Ama yok ki. Bak bak yok. Yaz. Göstereyim annem. Aa, burada yokmuş.
Anne.
Aa, burada da yokmuş. Bak.
Anne şu için para var.
Yok, onun içinde para yok. O demir anneciğim.
Ne?
Demir.
Para.
Onunla ne yapıyoruz? Bıçakları sivri yapıyoruz.
Kaç?
Aa, Zeynep geldi. Abisi Zeynep geldi.
Yine? Bu ne yine?
Evet. O ne Zeynep? Dur Zeynep, Zeynep baksın da anlatsın sana ne olduğunu. Zeynep bu ne anneciğim? Bak Zeynep anlatacak şimdi ne oldu. Neymiş anneciğim?
Tahmin.
Evet, bıçakları şey yapıyor, sivri yapıyor.
Sivriymiş. Onu şimdi.
Al bakalım.
Şimdi sivri yapıyor.
Evet, sivri sivri yapıyor.
Şimdi uçak yapıyor. Şimdi uçak yapıyor.
Ama babaya sor, Zeynep sütünü içti mi? Önce babaya sor. Zeynep Ada. Ver anneciğim onu bana. Aferin benim kızıma. Ver bakalım, ayağına vurursun. Kız verir misin? Ver anneciğim. Tamam bırak bırak anneciğim. Bırak. Bırakır mısın? Zeynoş. Ver anne. Bu ama bu düşmüş anneciğim. Niye düşürdünüz bunu? Zeynep. Bunu niye düşürdünüz? Niye düşürdünüz bunu? Oldu mu? Çok güzel oldu. Oldu mu Zeynep Ada? Oldu mu anneciğim?